Get hyper. Get hyper.
Demirbaş ve Ozan var.
Merhaba ben Cem Hüseyin arkadaşlar. Söylegen sunucularımda Hakan, Ozan ve Yahya var.
Yes, yes, yes.
Slime Hunt'tan herkese merhabalar. Ben de bu iki videoyu birleştireceğim.
Aynen. Body ama ama body'siz mi olacak şimdi bunun başı?
Bence. Evet.
Yapma.
Abi.
Dö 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 döngüsüz olacak.
<laughs>
Neredesiniz lan? Ha, tamam.
Ortadayız kanka. Bak çok ibretlik bir cevap verdim.
Yahya sizin intro sizin intro manyak bir şey lan.
Duymamazlıktan geldim.
Ee, ben yaptırdım onlara.
Ya.
Öyle bir şey yok.
Gel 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 gel. Geliyorsun değil mi?
Ozan koş Ozan.
Geliyorum, arkandayım arkandayım.
Ha benim teknem var, benim senin benim hızıma yetişemez.
Hack, hack ya.
Ölme sakın, ölme sakın, ölme.
Ölmüyorum lan, yaşıyorum.
Biz Ozan'la kopyuz. Aha chest.
Biz de Emrecan'la.
Oğlum bize şimdi kopacağız bak. <laughs> Kafamız her kopacak şimdi. Aa vuracak bir şey.
Allah, bu ne lan?
Uh, come on bitch you are baba baba baba.
Oh, gülle vuruyor.
<laughs> Oo.
Lan Türk lan bu herhalde.
Adam lan adam adam adam.
Türk müydü lan, dalmadı.
At at.
Çaktırma çaktırma. <laughs>
Hadi lan atamadım ya. Öldür Ozan.
Bilmiyordum ya.
Arkamızda da bir tane var. Allah'ım.
Ee, beyler default texture pack'te oynuyorum.
Heke bak lan.
Tabi bunu benim videoyu
Ozan yürü.
Hiç
izleyenler görebilecek benim video. Tamam gel. Neredesin? Lan şuna Ozan girmiyor yoksa. Suda mısın? <laughs> Hızını yetişemiyorum.
Sudayım ben ya.
Merhaba.
Oo.
Oğlum ayrı ayrı takılmayalım ya.
Kırarım ben onu.
Oha. Bak üç kişi var şurada, gel gel. Şu tekne bir dursun.
Ne yapacağız oğlum, ben vuracak.
Lan A B S çalışmıyor lan.
A B S.
Al Hakan.
A adam geliyor.
<laughs>
Ozan.
Hani?
A B S.
Dur lan. Kırma. Heh, gel.
A B S dedi ya.
Ya fren ya kanki.
Türk o. Türk on üç iki falan falan.
Türk. Lan yüz boyun atıldılar bana. Günah.
Oo.
Poppy hani?
Öldür öldür öldür. Ananın.
Ne oldu lan?
Ya, suya gir. Su.
Bunlar tuzağa girdi.
Ah.
Ne oluyor lan? Hepsi öldü mü?
Ölmedim ölmedim. <laughs> Abi ölüyordum.
Yanlış.
<laughs> Yemek at yemek at. Yemek at.
Ne oluyor lan?
Abi oh içim.
Oğlum ben sizden korkuyorum ha.
Abi ya.
Gel.
<laughs> Nasıl?
Gel gel, geliyor mu?
Neredesin lan?
Bak arkana bak, arkana. Arkana bak. Şşt şşt şşt. Şşt.
Abi oyun kastı orada yemin ediyorum.
Evet gördüm.
Yürü.
Oo, boy.
Hakan kanki şunu al.
Oo yüz otuz beş bounty. Şimdi seni öldürsek
<laughs>
ayıp olur değil mi?
Tabii ki ayıp olur. Aha chest.
Hani chest?
Abi
Aha açıldı.
Aha açılan chest.
neredesiniz ya?
<laughs> Aha
Bazıları
Açılan chest.
açıldı da lan.
açılmıyor ya.
Aha açıldı.
Bir de tuzaklı chest var la. O bir boka yaramıyor ama Minecraft'ta hiç yaradığını görmedim.
Gel suya, gel suya. Şu gemiye gel, tamam mı?
Geldim.
Sen gelene kadar ben bu gemiyi bitiririm bir kere.
O zaman ben şuradaki şeye gidiyorum. Odunlar şey.
Ama ölürsün bak ben sizi oynarsan.
Ozan Yahyaları bulalım hadi.
Öyle bir şey.
Aynen aynen.
Kırıldı ya, gemim kırıldı. Lanet olsun fucking gemi.
Gemi gemi.
Bende de var lan gemi.
Ve burada iki tane daha gemi var.
Oo full iron adam var orada, gelin.
Dur.
Hadi lan.
Ha, al onları getir kanki.
Dal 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 kiki dal kiki.
Dal kiki ne lan? Dal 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 kiki vay vay dal kiki dal kiki. Dur.
Ay.
Ozan adamsın lan sen.
Lan! Şuna bastım, bir şey açıldı.
Al. Git suya git.
Hakan kalk.
Suya git. Suya. Ah, üf, üf, üf.
Hayır.
Öldün mü?
At.
Hayır lan. Botu, botu durduramadım da ona.
Kime hayır dedi lan? Ha.
Hakan.
At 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 at. Oh, ver ver. Oh.
Ne oluyor?
Oğlum süper itemlar atınca bir şey oldu böyle.
Ha.
Aşağıdayım ben.
Bekle.
Şurada da adam var.
Hemen hemen alalım.
Bak merhaba.
Ya,
Merhaba.
önümüze çıkacak.
Ah.
Tamam şurada. Koş.
Oo, eyvallah.
Oh.
Hadi gidelim.
Dal dal keke.
Hadi gidelim.
Lan hadi lan. Ah.
Nereye gidelim?
Bilmiyorum.
Oo.
Bir çe bir chest
Vay vay vay. Oha!
Helal.
Gördün mü nasıl vurdum?
açamadım.
Oğlum manyak şeyler yaptık lan biz burada.
Oğlum biz full iron olduk ve iron kılıcız.
Ne güzel.
Oğlum <laughs> set bile
Aa, bende deri set.
<laughs>
değiliz lan.
Deri set bile değil lan.
Aynen.
Oğlum sizi bulmamız lazım bizim cidden ya.
Aynen abi, size var ya bir sürü itemimiz var.
Sudayız da bir tane gemi var ya.
Bir sürü.
Oha, gemiyi nasıl kırmadın sen?
Bu kadar dedim, bir sürü.
Kırma.
Lan gemi gidiyor.
Oha oha.
Gemi gemi
Gel.
Aa, kırıldı.
kırıldı mı?
Kırıldı.
Yapma.
Tam böyle.
Ya girme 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 hack.
Gidiyor olsak olsak olsak.
Ay girme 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 hack diyor.
Sende vuracak item var mı?
Bende var.
Hayır.
Baltam var.
Abi
Lan. Bu ne lan?
siz neredesiniz ya? Biz kıyıdan siz doğru geliyoruz böyle.
Giresim geldi.
Hakan bakak kıyıdan.
Yok, girilmez buraya.
Ozan nereye gittin?
Şurada ben bir tane şeydeyim.
Hakan.
Kule gibi bir yer var, küçük kule.
<laughs> Ozan.
Biz böyle harabeler var.
Hakan.
Aynen.
He.
Böyle kule var.
He.
Açaydım kollarımı.
Sonundayız map.
Anladım orayı da bayağı bir tersimizde sanırım orası bizim.
Epikmiş lan bu.
Açaydım kollarımı. Gitme diyeydim.
O zaman ortaya mı gidelim, ne yapalım?
Gidemeyiz ki. Biliyor musun ortayı?
Ozan gördüm.
Biliyorum.
Gel öyle, gel öyle.
Neredesin?
Hakan ben
Ha. O zaman götür ortaya.
Gel öyle.
kollarını aç geliyorum.
Pardon.
Cam, arkadaki camlara bakarak bulacağım ama.
Aa, şurada bir chest var.
Abi neredesiniz ya?
Şey, e, Emrecan.
Hı.
Şimdi F üçü, e, F üçü aç.
Ne diyorsun lan?
E, aç F üçe bas, F üçe bas.
Evet.
Şimdi bir dakika, bir dakika.
Açtık.
Ha.
Aa, değişmiş lan F üç. Ekran
bir sekizde mi giriyor?
Ha, sen bir sekizsin değil mi?
kartı falan yazıyor.
Efendim?
Evet.
Ha sen, sen de şu kuzey falan yazıyor mu?
bir yedide de yazıyor ki o.
Adam var, gel gel gel.
Ozan tamam, bir onu, onu alalım sonra buluşuruz.
Tamam, ben batıya doğru gidiyormuşum.
Yürü. Batı. Şimdi
Batı de
Ha.
Batı'nın İngilizcesi ne demek?
<laughs> Ba Batı. Batı mı dedim, Batı mı dedim.
Ve West, West batı, East doğu.
Yok yok. West mi? Tamam. Tamam. Ben biz de oraya geleceğiz şimdi.
Siz de East'e doğru geleceksiniz işte.
Ama biz kuzey batıya gidiyoruz. Şaka şaka. Biz bir tane.
Hakan buz.
Vur! Allah! O Oo, fena aldım.
Helal lan. Helal lan.
Yok böyle bir şey.
Ne oluyor lan?
Vallahi Allah.
Pro pro.
Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey.
Hakan kaskıma bak.
Canlar yazıyor lan.
Nasıl canlar yazıyor?
Ne bileyim.
Şimdi biz iste mi geleceğiz?
O olta.
Evet.
Abi şu kötü kötü şeyleri atalım da.
Ha, tam bir oraya doğru geliyoruz biz. Gel o zaman bu tarafa gidiyoruz. Ben de mod olduğu için yukarıda böyle kuzey muzey gözüküyor.
Ya, ya.
Taş kılıcınız falan var mı?
Aha Yahya gitti.
Yemin et.
Vallahi.
Terere, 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 terere,
Yapma. Gitme. Ne olur.
Açaydım kollarımı.
Gitme
terere.
Gitme.
de. Gitti la harbi. İnşallah A F K'dır.
Yemin et. A F K'dır çünkü yemek söylemişti ya.
Oğlum A F K
Öldüreyim mi la? Bak yüz otuz beş
öldü.
Öldürme.
pointisi var. yüz otuz beş pointi.
Büyük, büyük bir ihtimal düştü o.
Aa geldi bak. Bak hafifçe ayağını oynattı hafif.
Bir şey diyeceğim Ozan, sen aşağı alsana bir Skype'tan bak düşmüş mü diye.
Yok, düşmemiş.
Oğlum ortaya geldik biz. Siz harabelerin oradaydınız değil mi?
Aynen.
Öldü mü Yahya?
Yok.
Ha.
Ben o zaman bunu karşıya geçiriyorum oltayla.
Manyak mısın oğlum sen?
Ma geçecek.
Manyak.
Adam var. A- adam var.
Hayır.
Şurada.
Deh tık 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 tık. Lan boğulacak lan benim yüzümden.
Oğlum nereye gitti lan? Işınlandı adam.
Oğlum benim yüzümden boğuluyor lan.
Geri zekalı.
Ya mal.
Salak. Ben malım.
Sen
Ben malım değil mi?
D- neredesin sen?
Aa çıkardım, tamam çıkardım.
Çıkardın mı?
Yok çıkaramadım.
Neredesin? Yardım edelim.
Aa çıkardım tamam. <laughs>
Adam mı var şurada? Adam.
Oğlum ışınlandı adam orada Oz- Ozan.
Aa, benim kaskım yok.
Ozan al al. Ha yürü. Kaç kupam var lan benim?
Adam afik sakın. Oha.
Ne oldu? Oğlum bu adam ne böyle?
Adam ne lan böyle ışınlanıyor adam.
Abi az önce de gördün değil mi sen?
Evet.
Abi nerede kaldı ya ya? Yemek mi yemeye gitti? Öldürek mi?
Yok öldürme salak.
Lan yine suya attım ya.
Ya salak mısın sen?
Hakan şu adamla bir uğraşmayı kes ya.
Adamla.
Bana mı diyorsunuz?
Ya Emrecan şu şey Yahya ile uğraşmayı
Oltayla can gitmiyor değil mi?
gitmiyor da boş ver, ölecek şimdi. Boldu.
Oğlum Ozan bu adam ne kanki böyle lagır mı ne bu?
Ne bileyim değil mi?
Vurdum da.
Adam hack. Adam hack.
Oha! Oha! Vur vur Joker. Helalsin lan.
Ya ne yapacağız?
Oo! Oğlum a, boğuluyor mu şu an hala?
Ya yok oğlum. Kenarda çıkardım.
Tamam. Size size küçük gemi var kanka burada.
Ya öl üf, teknem olsaydı gezeceğim de.
Aa, adamda tekne vardı Hakan.
Bende var.
Adamda da vardı.
Da Emrecan'ı bulmamız lazım.
Oğlum şu an çok büyük bir deniz var.
Çok
Güneş. Oğlum güneş var diyecektim. Güneş sizlere var zaten.
Güneş.
güneşe doğru gelelim mi?
Aha.
Yok güneşe doğru, biz de güneşe doğru bakıyoruz şu an.
He öyle mi?
Tamam o zaman dur.
Ama çok uzaktayız işte. Tam o güneşe baktığım... Oğlum güneşe hangi dereceden baktığımızı bilmiyorsunuz ki. X ile Y'yi vereyim mi?
Hmm.
Bak X altmış beş, Z iki yüz on altı.
Versene, ben ondan anlamıyorum da. Hakan.
F üç X altmış beş. Oha.
Ee, eksiye doğru gidiyoruz. Bu bu tarafa doğru gidiyoruz. Ozan. X altmış beş
iki yüz on altı diğeri de. Z.
Z iki yüz on altı.
Kanki acaba karşıya geçirebilir miyim? Boğulur ama derin ya.
Hayır boğulur sakın.
Ağaç sakın.
Oğlum A F K'dan çıkacak şimdi ya.
Z, altmış beşteyiz şu an. Ee, Z, A, Z kaçtı?
Şurada bir adam mı gördüm?
iki yüz on üç.
iki yüz on üç. Burası map'in
Oha full iron adammış lan o.
sonu.
Güneş batıyor ya.
Hakan mı?
Ozan bir dakika kanka. Sen oradasın, görüyorum şu an seni de.
Kanki ya ya'yı bırakıp karşıya geçiyorum ben.
Hayır.
Ya salak mısın?
Ya.
Oğlum seni arıyoruz biz şu an.
Oğlum geliyoruz biz, bekle.
Tamam ben de şurada şuraya bakacağım orada mısınız diye. F üç A yapacağım orada.
Biz kırık. Hakan gemi var.
Dur al kayıyı al, al gemiyi al. Heh, yürü.
Lan.
Yahya'nın sesi geldi.
Hakan beni niye tek başıma bıraktı?
Gerizekalı senin yok mu kayığın?
Yok ki.
Al attım.
Ya oğlum.
Nasıl nereye attın?
Şu şuraya atıyorum. Aha. Al al. Attım şuraya. Yürü. F üç kapadım abi. Şimdi sen ortaya gel diyeceğim de sen sonra bizi Yahya'ya götür diyeceğim. Ama Yahya o şekilde ölür. Büyük ihtimal.
Üf, ne yapacağız ya?
üç. Abi bizim dışımızda bir adam var işte.
Onu da gördüm ben zaten.
Siz bir suyun kenarındasınız. Hmm.
Üf, Hakan of.
Abi etrafında neler var onu söyle.
Ne?
Neler var etrafında?
Ya şuraya bir gideyim parkur.
Hakan sen nerede?
Aa.
Parkur derken lav var, lav var mı orada?
Ay yok oğlum, ağacın üstüne bir tane yol falan yapmışlar. Bir çıktım. Nerede burada chest?
Ağacın üstüne yol mu yapmışlar abi?
Ha chest.
Neredesiniz ya? Uf.
Abi.
Hakan sen neredesin ya?
Hala F K.
Aa, fake ha.
Aa tekne buldum.
Yemin et.
Vallahi. Gezsem ölür diye korkuyorum ya.
Dur biz sizi bulmaya geliyor. Ölür zaten öyle.
Oğlum bizim bizden iki kişi kaldı. Bir, ben bir gezeyim o zaman şöyle bir tekneyle.
Neredesin oğlum sen? X altmış beş hala gelemedik. Eksilerdeyiz oğlum biz.
Oğlum çok büyük harita ya.
Oğlum biz o zaman ortaya gelelim.
Oğlum Hakan sen ben seni kaybettim.
Teknemi kırdı birisi ya. İzleyiciler teknemi kırdı.
Hmm.
Aa.
Ah, ah, bir yer buldum ama. Abi böyle kütüphane gibi kırık.
Kanki orayı biliyorum.
Gelsene oraya bir. Ok yapacağım.
Kılıcım. Lan ha. Ne yapacağım ben?
Neredesiniz? Aha! Yahya'yı gördüm.
Yemin et.
Yahya'yı gördüm. Yemin ediyorum Yahya.
Ben de oradayım.
Emrecan sen de gidiyor. Sen de oradasın. Tamam gördüm.
Aa gördüm sizi. Oha set olmuş.
Abi neredesiniz ya?
Gel Hakan gel.
Gördüm gördüm.
Bak böyle garip garip duruyor bu da masum masum. Ben böyle atıyorum, suya atıyorum. Boğulacaksın.
Gerizekalı atma.
Lan! Boğuluyor. Çek çek çek.
Lan diamond kasklı adam var burada.
Ma boğuluyor, Yahya boğuluyor.
Ya salak Emrecan ya. Tamam.
Salak yumrukta niye vuruyorsun? Çık.
Tamam tamam.
Abi.
Aa chestler yenilendi. Vurma lan vurma mal.
Ka- kaskı kırıldı lan.
Ver bebe item ver.
Yok oğlum bende de. Aha Emrecan kuzenini dövüyor.
Yemin et.
<laughs>
Bir daha yaptığını görmeyeyim ha. Doğancan.
Al işte.
Ş şaka lan şaka mı?
Teknemi de kırdım.
Ver lan. Aa pantolonu ver.
Mal benim o. Niye vereyim?
Aa.
Ya abi.
Ah ben öleceğim.
Ozan bu biraz öldür adam bir şey yap sen de ya.
Abi. Yahya neredesin?
Kesek kanki, yapacak bir şey yok.
Yahya.
Kesmeyek oğlum valla. Ayıp.
Hmm.
Aga zaten bu videoyu koyamaz da.
Ben koyacağım ama.
Yok sen koyarsın da o koyamaz da.
O ona çıktı video zaten ya.
Aynen. Ben kapadım abi videoyu.
Ben kapamayacağım. Çıkacağım dışarı. Hakan kapışalım o zaman.
Bir dakika abi. Bir, bir, birazcık işim var.
Ozan hub yazar mısın?
Aga hayır yazmam da şey. Hmm. Hakan zaten işi varsa öldür.
Tamam Hakan seni öldürüyorum.
Öldürme.
Ya videoyu kapadıysan benim işim kapat, öldürüyorum hadi.
Sakın. Yemin ediyorum. Öyle olsun Emrecan.
Şaka yapıyorum ya. Ya Hakan. Ne yapacağım?
Hakan işin varsa öldürürsün işte.
Bakalım bir dakika.
Ya ne bir dakika ya. Dü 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 dü. Ya Hakan hadi Hakan.
Bir gün upload. Bekle. Heh.
İki kalbimi bırakmış geri zekalı. At lan yemek.
Aha. Biri...
Abi abi var ya adam öldürdüm.
Oha ditmeç, üçümüz kaldık.
Ş- adam öldürdüm. Ondan sonra düşerek ben de öldüm. A, diamond kask var.
<laughs> Yemin et.
Geri zekalı.
Yemin ediyorum diamond kask.
Oha Hakan zaten videoyu tam zamanında kapadın da.
Abi itemleri görecektim var ya, itemler şurada var ya, on kişi yetecek kadar altın altın apple,
Kanki Yahya'yı öldürüyoruz, yapacak bir şey yok.
altın elma, yüz kişiye yetecek kadar yüz kişi diamond, bir sürü diamond.
Hakan kazanan öldürür, tamam mı? Seninle V S atacağız. Hakan bak set.
Lan.
Yahya bak üçü...
Nasıl yaşıyorum? Nasıl yaşıyorum ben?
Üçümüz ditmeçe kaldık, seni koruduk. <laughs>
<laughs>
Ben de gittim o adamı kestim, adamda diamond kask var.
Diamond kask mı var?
Diamond vallahi önümde duruyor.
Şş, Hakan taş kılıç at, bir şey at sen bize.
Beni direkt kesin lan.
Yok yok, kapışacağız. Ortadaki chestler yenilendi.
Benim oda baskını falan oldu. Bir sürü şey.
He tabi tabi, yemek yemeye gitti şaka.
Oğlum adamın hiç
Hayır işte oda baskını o yüzden oldu.
<laughs> Şaka yapıyorum şaka.
Sebep o.
on altı dakika Hunger Games videosu oldu.
A- şey Yahya'ya şey atın, item atınsanıza.
Oğlum ortada chest var.
Yok lan.
Yo, ortadaki chestleri al işte, yenilendi.
Abi var ya, Hakan direkt arkasına gitse orada full iron olacak, on tane apple var orada, golden apple.
Yemin et.
Şerefsizim mi?
Hakan git.
Ama patlarım lan. Yahya.
Oo, her şeyi alıyorum.
Efendim.
Yahya. Bana bak.
Efendim.
Bana bak.
Bakıyorum.
Team diyor, team team.
Ha.
Hayır öyle bir şey yok.
Hakan bana yaptığın şeyi yapsana.
Hayır öyle bir şey var.
Çıkar onu aklından.
Açık aynen.
<laughs>
Demir olan var mı?
Ya taş kılıç benim var.
Versene.
Taş kılıç atayım mı?
Neredesin? Bana bir taş kılıç versiniz.
Al.
Gel ben vereyim, bende var.
Hah sağ ol.
Attı mı?
Attı attı.
Ben de atacağım. Şimdi. Şimdi ilk kimle kim kapışsın? Ha, ikiniz kapışın, ben videodayım.
Yo abi niye yo?
Ya abi. <laughs>
Hakan'la Volvi.
Hadi.
Ben zaten noob'um.
Hakan'la Wolverine lan.
Hakan'la Volvi.
Tamam Hakan'la ben kapışıyorum.
Bu.
Bir
Hakan'la Emrecan.
Ben niye...
şey diyeceğim. Ee, şeyin e, bir şey atsanıza pantolon.
Ya sus ma, ben de set bile değilim ben, başla ya, atma atma, hayır.
Ah.
Atsın ben başlama Emrecan.
Oğlum ne yapıyorsun?
üç iki bir başla.
<laughs>
Abi adamın canı azdı, ne yapıyorsun Emrecan?
Hep o şey, o hep o mu şerefsizlik yapacak?
Ya şerefsizsin sen ya.
Ya ya dal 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 dal.
<laughs> Yok ya. Alırız.
Canı az şimdi bunun.
Dal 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 acıma. O sana yoksa şey yapacak.
Dal dal.
Dal.
<laughs> Ama o kadar ben pro bir noobluk yapıyorum.
Ya <laughs> şimdi böyle pro böyle iş ya.
Oha.
Hakan küstün mü?
Neye uğradığımı şaşırdım lan.
<laughs> Hakan küstün mü sen? Bak küser şimdi bebe ya bu, neyse. Ee, arkadaşlar bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, görüşürüz, bay bay.